Bu akşam kaç tane tulumba yediğini sayacağım.
Pide kuyruğu var deli gibi.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Hadi herkes masaya. Allah. Selamlar.
Çocuklarla evden çıkmak.
Bugün Berrak ile iftara gidiyorum.
Niye Berrak ile?
Berrak ile iftara doğru koydum.
Anne be, dini program gibi.
<laughs>
Onlar sormadan söyleyeyim. Sakız orucu bozar.
Sonunda duada.
İftara doğru gidiyoruz işte. <laughs> Bugün benim ellerim dolu. O yüzden Berrak taşıyor eşyaları. Elimiz kolumuz dolu olduğu için
Çok bir ambiyanslı oldu yalnız, etraf biraz hortik gözüküyor.
bir anda karanlığa doğru gidiyor. <laughs> Kim açacak kapıyı? Kaldık. Bekle. Araba var. Nasılmış çocuk yerleştirmek arabaya? Rahat mı Berrak Hanım?
Hali.
Hep bana kitlediği için.
Bu ne burada? Ha?
Suluk.
Kaç yaşındasın sen?
İnsülin direnci olan bir kocam var senin.
Dur. Senin direnci olan kocam var. Bu akşam kaç tane tulumba yediğini sayacağım. Sayabilirsem tabii.
İnsülin bana karşı direniyor. Hani vücudum diyor ki verme diyor. Yeter artık diyor. Öyle bir direnci var. Hazır mı herkes? Hazır mı? Çabuk. Şimdi günün programını anlatıyorum. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Bizde gelenektir. Annemin evinde toplanırız, yemek yeriz. Şarkılar, türküler olmaz. İftar ruhuyla buluşuruz. Ben de annemle ablam Arnavut böreği istiyordu benden ne zamandır. Onu yaptım. Bagajda o var. Şimdi gideceğiz. Tulumba alacağız. Ben her Ramazan'ın birinci günü annemlere giderken tulumba tatlısı götürüyorum. Ama önce abimi alacağız. Hadi yola başlayalım. Deniz fıştı yapmak ister misin?
Peki bu pusetin bu şeyi niye inmedi?
Arabayı sen yerleştirdin.
Evet, unuttum.
Ya ya ya. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Annemlere sürpriz bir şey yapacağız. Bizi takip edenler son iki üç videodur nerelerde olduğumuzu biliyor. Sen de mi bilmiyorsun? Söyleyeyim mi? Hadi gidelim. Abimi aldık, şimdi tulumba almaya gidiyoruz. Oradan da hemen acilen annemlere. Çok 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 çok. Arnavut böreği yapmışlar ama benim Arnavut böreğimin üstüne yok. O kadar güzel olmuş ki. Vallahi çok güzel olmuş.
Gerçekten ya.
İftara kalmış kırk beş dakika, Gürcan Bey'in parfümünü almaya gittik. Daha pide almadık. Şimdi parfümü de aldığımıza göre pidemizi alacağız umarım. Oradan da artık eve gidip.
Ne şampiyonluk ne kupa için değil aşkımız. Bursaspor'um biz senin hop işine.
Ya <laughs> Allah aşkına. Komik mi?
Kendi söylüyor, evet komik. Değil mi amcacığım? Komik, bize göre komik.
Evet.
Evet, çak komik.
Oruç başa vurdu galiba.
Vallahi hiç zorlamadım bunu sadece böyle.
Ben dövme yaptım bugün.
Ne? Ramazan'ın ilk günü.
Ha. Alacağım dedi ama şuna bak. Saate bakıyoruz. Bursa için iftar vaktinde yarım saat var.
Merhaba. Abone olmayı unutmayın. Ne şampiyonluk ne kupayı için ne aşkım Bursaspor'un biz senin popişine aşığız.
Videoları beğenin. Abone ol, videoları beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz.
Doğru söylüyor, doğru.
Evet Berrak Hanım.
Tam aile aile babası oldu bak.
Sonunda varabildik.
Sarısını almış, pidesini.
Sarısın, sarı kolasını almış.
<laughs>
Seni çekmiyorum, kendimi çekiyorum.
Ne demedim, bu ne?
Arabanın kiri.
Allah aşkına ya.
Yıkacağız yıkacağız. Deniz Bey'le Deniz Bey'le baba oğul araba yıkadık videosu yapacağız.
İnşallah göreceğiz. Göreceğiz. Ya.
Arnavut böreği yaptım.
<laughs>
Bunu söylemiş miydim? Söyleyemedim ki, hiçbir şey konuşturmadı.
Bunu ben arada söyledim, sen merak etme.
Ha, söyledin mi?
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Arnavut böreği sürprizimizi beğendiniz mi?
Evet, bekliyordum ama ne sürpriz. <laughs> Ama yine de şüpheliydim yani, acaba dedim yapar mı yapmaz mı?
Biraz soğuk olmuş ama olsun, yapacak bir şey yok.
Sen sürprizi bozdun, ben bütün hepsini saydırdı bana akşam.
<laughs> Soğumuş.
Ne var ne yok. Çok güzel yemekler yaptım.
Olmadı bende.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Bu ne şimdi?
Hayır.
Beşamel soslu, beşamel soslu tavuk.
Hani bunda şey yok.
Beşamel soslu tavuk.
Patates püreli.
Şunlar ne? Çocuklara özel mi?
On...
Torunlara.
Hamur sade.
Bugünün menüsünü alabilir miyiz?
Tabii ki e, yoğurt çorbası, şey arpa şey, yok yok tel şehriyeli.
Sadeye kesmiş. Tamam tamam şey yap.
Ne diyorsun?
Tel şehriyeli yoğurt çorbası, patates püreli, beşamel soslu tavuk, bulgur pilavı
Sandalye ayarladım. İsmini de yazdım oraya. Git
Tamam.
ve senin getirdiğin tatlı. Ve bir de e, Arnavut böreği.
Tulumba tatlısı. Ve bir de Arnavut böreği. Afiyet olsun.
Evet, senin getirdiğin Arnavut böreği.
Böreği Arnavutlar mı yapmış?
Pidemiz de var.
O böreği ben yaptım. Yemekleri sen yapmışsın gibi bu hal ne?
Sor. Ben yaptım çünkü.
Bunu versek?
Ya bak önlük takmış bir de bak.
Sor bakalım kim yaptı? Kim yapmış?
Anne.
Yoksa buradan mı versek?
Anne yemekleri kim yaptı?
Anne yemekleri kim yaptı? Yemekleri kim yaptı? Yemekleri kim yaptı?
Yemekleri ortak yaptık. Şimdi doğramayı o yaptı. Ben de fırınlamayı yaptım.
Bütün her şeyi A'dan.
Bu arada şey, annemle ablamın kavanoz yemekleri diye bir sayfası var.
Salata.
Benden özenerek sayfa açtılar. Şuraya bir yere koyar. <laughs>
Bugünkü menüyü bu arada me- menüdeki tavuğu paylaşacağız
Bizim daha güzel ama.
Arkadaşlar
şimdiden.
Evet.
salatayı koyar mısınız?
Haberini verelim.
Annem benden özenip gitmiş pide tarifi koymuş. Olmamış. Efendim? Ne aldın? Ne? O ne? Limon.
Çok büyük özenerek.
Ne için o?
Cam. Eski baba, ha, cam.
Cam mı?
Babaannemin vardı ya böyle.
Belki oruçlu olduğu için bak.
Limon sıkmanın eğlencesine mi varıyorsun?
Çok eğlen. Bak çekirdekler buraya geliyor.
Masaya bardak koymuyor musun?
Bardak var. Salataları falan karıştırın.
Buradan da böyle döküyorsun.
Yazık. Bu da ablam.
Abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel. Buraya geldik için çok sevindim.
Oh. Annemin bulgur pilavı ısıtması. <laughs> Koca tepsiyle.
Kapak bulamadım. Kapak bulamadım. Ne yapayım?
Yemekler çok iyi gözüküyor.
Yani.
Şimdi iftara çok az kaldı. Son hazırlıklar da sonra masaya oturuyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
İş yapmıyor demesinler.
Aa, hayırdır inşallah. Anlıyorum seni.
Evet.
Afiyetle.
Bak bak.
Burada limon sıkmak çok güzel.
Aynen.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Biraz benim dikkat.
Hı.
Bunlar şey mi?
Benim Arnavut börekleri yerini aldı. Çok iyi duruyor.
Alanda biz soğanları doğrar ki
Almış mıydık? Evden evden ha.
Aldı evet.
kamyondaydı.
O sandalye.
Beyaz sandalye mi?
Beyaz.
Burası da çocuk masası. Çorba servisi Gürcan Özmisili'de.
Oğlum orayı size hazırladık.
Evet. Çok iyi yaparım çorba servisini.
Ben
Sen buraya gel.
Hiç akıtmadım.
Kıvanç gelmiyor. Çağırsanıza.
Hadi herkes masaya. Şimdi ezanın okunmasını bekliyoruz. Eskiden top patladı mı patlamadı mı onu beklerdik. Şimdi ezanın okunmasını bekliyoruz. Çünkü buradan top duyulmuyor. Tabii ki de her zamanki gibi bu görev bana düştü.
Allah Allah Allah. Duydunuz mu sesi?
Evet.
Bir ses duydum ama.
Top patladı. Top patlamıyor uzun süredir duyamıyoruz dedim. Biri bir şey patlattı.
Alt, alttık perişan olanları patlatmıştı.
Bilmiyorum ki. <laughs> Okunması lazım. Niye okunmadı hala? Anlamadık. Saat kaç? E, okunmadı.
Hoca yemek yiyor herhalde.
Hocam önce <laughs> Hoca önce yemek yiyip sonra okuyor. Bana güvenmiyor musun? Okunmadı da. <laughs>
Okunmamış. Hadi artık.
Hadi artık. Hala okunmadı ya. yediyi beş geçiyor. Bir ara cami, yakında cami yok sandım. Şurada cami var. Okunuyor. Heh, başladı. Herkese hayırlı iftarlar. Önce yemeği yedi. <laughs> Hadi bakalım. Hayırlı iftarlar. Okunuyor hadi. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun gençler.
Suya sarıldım arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ustam şöyle yanına.
Bir şey söylemeyecek misin?
Allah kabul etsin. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.
Abone ol, videoları beğenmeyi unutmayın. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra sürpriz gösteri var. Kimsenin haberi yok.
Ne? Ne?
Çorbanı içer misin? Hadi.
Kızlar mı yiyor oğlum sonra? Kız, ben kızmayayım diyor.
Hmm, hmm, hmm.
Güzel olmuş mu hakikaten?
Vallahi nasıl bir güzellik bu var.
E ben yapıyorum.
Wow, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like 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 like.
<laughs>
Breakdance show var. Diğer hareketleri de görelim.
Seyirci
Hazır mı herkes?
Evet. Aa, gerçekten mi?
Vay vay vay. Gel. Gel yanıma. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Vallahi çocukluğuma götürdün beni.
Hazır mıyız? Heh. Bastır bastır bastır. Ho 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 ho.
Ne yapıyorsun karagözüm?
İyiyim hacıvatım, sen ne yapıyorsun? Dırşıya.
Ben oradayım.
Niye tepelerde? Ne yapıyorsun tepelerde? İn aşağıya. Sabah şeriflerin ayrı olsun hacıvatım.
Kaçay.
Aç gönlüne kuş konsun. Dırş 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 dırş. Düştüm aşağıya. Eyledim viran.
Ne yapıyorsun?
İyi ya, sen ne yapıyorsun ya?
İyiyim.
Kıvançlı güneş varmış burada, gördün mü onları?
Gördüm.
El sallasınlar bakalım söyle de. Ya beni köşeye sıkıştırdın, ne yapıyorsun?
<laughs>
Çekil üstümden karagöz. Dırş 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 dırş. Bıy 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 bıy. Sürçülisan eylediysek affola. Bizden bu kadar. Hayırlı Ramazanlar. Wow.
Aa, eşya
Bravo.
Işığı aç gel.
Çok güzeldi. Tebrik ederim.
Amca bir kere ben de deneyebilir miyim?
Gel.
Ben de deneyeceğim.
Deneyebilirsin.
Gel biz izleyelim şimdi Deniz.
Ha, hadi geç. Geçin bakayım üçünüz yan yana. Oynatın. Hani ses ses duymuyoruz.
Bir şey.
Gel gel gel.
Merhaba. Merhaba.
Efendim, ne yapıyorsun?
Karagöz. Karagöz
Aşağı iniyorum.
Hacivat'la Karagöz nerede?
Karagöz yok gitti ve
Biz ikiz kardeşleriz. Döneriz, uçarız.
oh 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 oh. Ay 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 var ya ya. İzlediler. Seni var ya ben. Al al al.
Bitiriyoruz. Bizden bu kadar.
Alkış.
Alkış. Alkış selam verin.
Tebrikler.
Evet, bizim iftarımız böyleydi. Bu haftalık bizden bu kadar. Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Daha iyi videolar için beğenip abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Amca.